Malum olduğu üzere üç konu başlığımız var. bir. HAARP, iki. Chemtrails dedikleri bulut tohumlama, yani yapay suni yağmur yağdırma teknolojisi. Bir de bizim başlığını açmış olduğumuz yakın dönemde de bir paylaşımda bulunmuştuk. Veganlıkla alakalı, yani yapay et üretimiyle alakalı. üç konu başlığımız var. Bunlarla alakalı ben herhangi bir anlatımda bulunmadan sizlerden gelecek olan soruları cevaplandıracağız. Zaten ilanımızda soru cevap yapıyor olacağımızı söylemiştik. Sizlerden gelen sorular neyse konu içerisinde ama konu dışına fazla taşmamanızı rica ediyoruz. Evet, bir tane e, M S A Çınar e, adlı kullanıcımızdan bir e, soru var. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. NATO askerleri Hatay'da dört yüz tane çadır kurmuş. Bunun hakkında bilginiz var mı? Bir kere hemen şu bilgi kirliliğini bir arz edelim. Evet, ülkemizdeki yaşanmış olan bu doğal afetten dolayı, yani doğal derken tırnak içinde doğal afet diyoruz. Bu deprem afetinden dolayı ülkemizin yapmış olduğu çağrıyla pek çok ülke yardıma geldi. Ama arama kurtarma ekibi olarak, ama daha sonrasındaki hayatta kalan veya göçük altından çıkarılmış olan insanlarımıza sağlık hizmeti, İ A Ş desteği vesaire vermek anlamında hizmette bulunmak için gelmiş olan ülkeler var. Bu ülkelerden de ülkemize getirmiş olduğu malzemeler de var. İşte çadırdır, yemektir, yiyecektir, onların teknik ekipmanıdır, telsizdir vesaire, teknik cihazlardır vesaire. Şimdi bir kere şunu netleştirelim. Ülkemize giriş yapmış olan tüm bu gibi ülkelerin yanında getirmiş olan malzemeler bizim devletimizin istihbaratının ve özellikle Savunma Bakanlığı'nın, İçişleri Bakanlığı'nın denetiminde giriyor. Hiçbiri öyle kafasına göre ben geldim tamam abi denetlemeden getirin malzemeyi yığın şuraya diye değil. O yüzden bunların hepsinin ülkemizde kaydı var. Neyi getireceğinin de bilgisi daha önceden onlar yola çıkarken de ülkemize iletildi. İletildiği için evet, bazılarının söylemeye çalışmış olduğu komplo teorisi diyebileceğimiz tanımlamalar var. Bunlar öyle o kadar kolay işler değil. Yani dört yüz tane çadır kurulsa ülkemizde herhangi bir sorun olmaz. Biz bu kadar küçük ve zayıf bir ülke değiliz. Yani lütfen o gibi anlatım yapanlardan biraz da olsa kendinizi uzaklaştırın arkadaşlar. Bu kadar kolay işgal edilecek veya iç işlerimize bu kadar çok rahat müdahale edilebilecek olan bir ülke değiliz. Hele ki böyle bir afet sırasında bizim istihbaratımızın sahada olmadığını düşünmek söz konusu bile değildir. İstihbaratla alakalı şöyle bilgi verelim. Bakın, yaklaşık on bir ilde afet ve göçükler oldu. Ve yüksek ölçekli binalar vesaire çöktü gitti. Kamu daireleri, yani hastaneler, okullar vesaire gibi yerlerde çöktü. Ayrıca o sivil binalar vesaire çöktü. Ama on bir ilin tamamında yer alan istihbarat binalarının hiçbiri çökmediği gibi ağır hasarlı hale bile gelmedi arkadaşlar.
Yani bir kere bunu bilelim. Peki bu afet yönetimi olduğu zaman, yani afet olduğunda bölgede bir iletişimsizlik oldu değil mi? İşte G S M firmalarının son derece bir bakıma da olsa e, o aldıkları paralarının helal olup olmadığını sorgulamaları gereken bir dönemde bölgede iletişimsizlik yaşanmıştı ama istihbarat veya bölgedeki askeri personellerimiz, jandarmamız hiçbir şey, polisler vesaire hiçbir şekilde iletişim sorunu yaşamadılar. Neden? Çünkü onlar derhal hangi frekansa geçtiler? Uzun dalga boylu frekansa, yani telsiz iletişimine geçtiler. Şimdi soralım, kullanılan telsiz frekansı neydi? E L F, U L F. Yani o arkadaşların ifade etmeye çalışmış olduğu gibi HAARP teknolojisi neymiş? Deprem tetiklermiş vesaireymiş. Bunların hiçbirinin doğru olmadığını bizler de ara ara yapmış olduğumuz programlarla zaten sizlere ifade ediyoruz. Bu E L F ve U L F sinyallerinin hiçbiriyle, yani frekansların hiçbiriyle deprem tetiklenemez arkadaşlar. Şimdi isterseniz on dört Mart'a direkt geçelim. Hani o soruyu da gördüğümüz için söyleyelim. Şimdi on dört Mart'ı Cübbeli söyledi. Cübbeli Ahmet Hoca söyledi. Diğer bazı arkadaşlar söylüyor. İşte burada gezegenlerle alakalı dizilimler var. Bu dizilimlerden kaynaklı sebepler olabilir mi olmaz mı diyenler de var tabii bunun için. Bir kere Türkiye'de şunu hiçbir zaman unutmayalım. Büyük deprem olduğu için Maraş'taki iki kere yaşanan depremden sonra, daha sonra Hatay'daki arçı diye arçı dedikleri, hatta arçıdan da yüksek neredeyse altı nokta beşler vesaireler oldu. Yani deprem oldu. Bu depremlerden dolayı bölgede plakaların kaymasından dolayı plaka boşluğu dediğimiz boşluklar oluştu. Şimdi yavaş yavaş işte bu depremlerin devam etmesindeki var olan ana sebep bu plaka boşluğunun doldurulması. Yani plaka boşluğu kendi arasında tamamlamaya gidiyor. Tamamlamaya gittiği için bu tamamlama için yapmış olduğu her ilerlemede plaka nereye uzanıyorsa, ister Ege'ye ister kuzeye uzanmış olduğu yerlerde zaten deprem oluyor. O yüzden öyle tarih vermektense evet, tarih vermektense buralarda zaten depremleri şu andan itibaren beklememiz gayet normal. Tabi gezegen dizilimleri de bunun üzerine denk gelince e, gezegenlerin kütleleri büyük, e, çekim gücü yüksek. E, o zaman buna bir de arka arkaya sıralandığı için, yani mıknatıs mıknatısı arka arka koyduğunuzu düşünün siz. İşte çekim gücü yüksek olduğu için plakalar şu anda oynar, hareketli ortamda da olduğundan dolayı işte bu sebeple depremler o tarihlerde de olabilir denilmesinin ana gayesi budur arkadaşlar. Öyle yoksa kimse kahinlik yaptığından veya o güne özel birileri bir silah kullanacağından vesaire değil. Kullanacakları bir silah var mıydı? Vardı. Kullandılar mı? Biz Maraş depreminde, yani altı Şubat için evet diyoruz. Bununla alakalı daha önce yapmış olduğumuz açıklama ne üzerineydi? Havayı ısında, ısındırma, bu ısındırma neticesinde bölgede yaşanmış olan afetten bahsediyoruz. Bu o, diğer arkadaşların ifade ettiği gibi HAARP frekanslarıyla vesaire olmaz. Bunu da zaten defaatle neredeyse her programda ifade ediyoruz. Eğer öyle olsaydı daha önceden de ne demiştik biz? Yıldırımların düşmüş olduğu yerlerde fay hatları yok mu? Var. E hiçbiri tetiklenmiyorsa yıldırımın üzerindeki var olan elektrik, yani o voltaj şiddetinden daha fazla bir şiddet mi uyguluyor U L F ve E L F sinyalleri diyoruz. Bu da doğru olmadığı için lütfen bu konuyu daha fazla uzatmazlarsa seviniriz diyoruz ama ne yazık ki uzatmayı tercih edenler var. Biz de onları işte bu şekilde en azından onlar onu söyledikçe biz de bunu, biz de bunu söylemeye devam edeceğiz. Bu şekilde devam etmiş olacağız. Tabii HAARP'la alakalı başka konular var mı? Var. Ha şunu söyleyelim, bakın burada ilk defa olarak bu programda bakın size özel neyi söyleyeceğiz biliyor musunuz? altı Şubat'ta yapılan operasyonun yıllar öncesinden kapalı kapılar arkasında alınmış olan kararda son söz ne olarak söylendi? Bunu size burada söyleyeceğiz. Programın sonunda onu söyleyeceğiz. Yani çünkü ülkemizde birileri bu yönde ülkemize, yani bu yönde derken bu yılda iki bin yirmi üç yılında bir operasyon yapılacağını biliyorlardı. Ama kapalı kapılar arkasında yapılan görüşmeler neticesinde çeşitli kendi aralarındaki uzlaşıyla sonuçlanmış olduğu için o toplantı kavgayla bitmedi, uzlaşıyla sonuçlandığı için sessiz kaldılar. Ve bugün de bu, def- bu afeti hepimiz yaşadık. Programın sonunda bunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Masadan kalkılırken ki son söz neydi onu söyleyeceğiz. Bu da Türkiye'de ilk defa şu an burada söyleniyor olacak arkadaşlar. Ee, şimdi Uyandırma Projesi isimli arkadaşımız e, sorusu var. Diyor ki yasa dışı bulut tohumlama devlet tarafından bu kadar farkına varılmıyor olması ne kadar mümkün olabilir hocam demiş. Şimdi ülkemiz üzerinde, yani bizim hava sahamızda hangi uçaklar girdi? Bu giren uçağın donanımı ne? Hangi özelliklerde olduğu tabii ki devletin kontrolünde arkadaşlar. Devletin kontrolünde, yani hükümetin diyelim, yani devlet ve hükümeti de her zaman için ayıralım da, hani ağız alışkanlığı olduğu için devlet dedim ben. Şimdi hükümetimizin her zaman için kontrolünde. Burada işte eğer bir göz yumma var mı yok mu sorusu sorulabilir. İşte ona karşı verecek olan cevaplarda biraz takibe ihtiyaç e, arz ediyor. Buradaki tabii ki de inisiyatif sizlerin oluyor. Siz buradaki bilginin hükümet tarafında olup daha sonra bunu değerlendirdiğinde bertaraf etmek üzere sahada olup olmadığında sizler değerlendireceksiniz. Biz herhangi bir isnatta bulunmamış olalım. Bunu da bu şekilde söylüyorum. Evet, ülkemiz üzerinde uçan, yani bizim hava sahamıza girdikten sonra, hatta girerken de bunlar zaten Belirli savunma bakanlıklarımızdaki ilgili kurumlarla iletişim halinde olurlar ve izin verildiği takdirde hava sahamıza girilir, izin verilmediği takdirde girilmez. İzin verildiği zaman ülkemize zararı olan bazı dedikleri gibi işte bu gaz salınımları veya bulut tohumlamalar vesaire olursa e bundan sorumlu olan da buna izin vermiş olan hükümet olur. E zararı çeken bir vatandaşımız olsa, bakın bir vatandaş bile olsa bunun vebali olur. O yüzden buralar hassas konular. Öyle devlet yönetmek kolay iş değil tabii ki. Bunu da kabaca söyleyelim ama yani illegal bir bulut tohumlamayla alakalı birilerinin bizim hava sahamıza girmesine gerek yok. Biz diyoruz ki bu teknoloji zaten Türkiye'nin elinde var mı? Var. Özellikle İstanbul'dan bahsedeceğiz. İstanbul'da şu anda son derece ciddi anlamda yağış sorunu var. Barajlar kurudu. yüzde otuz üçler otuz beşler arasında baraj seviyeleri ciddi anlamda düştü. Ve özellikle dikkat çekilen, biraz da olsa önem arz eden konu neresi? Barajlardan ziyade yeraltı sularımız. Yeraltı sularında da ciddi anlamda erime olduğu için, alt, küçülme olduğu için ana tehdit noktamız oralardan geliyor. Bugün bir görüntü yayınlandı sosyal medyada. Bazı Anadolu yakasıyla alakalı geldi bu kayıt. Bazı evlerin musluklarından çamur, yani çamurla su karışık akmaya başlamış. Bu neyi gösteriyor? Demek ki o bölgeye hangi barajdan veya hangi var olan bölgeden su transferi yapılıyorsa artık su neredeyse orada bitmiş ki çamurlu olan su gelmeye başlamış demek ki. Yani yağış sorunu İstanbul'da bu anlamda sıkıntılı bir durumda. Yaza gidiyoruz. Bizim de derdimiz ne? Biz diyoruz ki bulut tohumlama teknolojisi şu an Türkiye'nin elinde varken bunu kullansın. Niye kullansın diyoruz? Çünkü var olan yağmur bulutuna tohumlama yaparsanız onun üzerinde taşımış olan su buharını sallar, yani orada titretmiş olduğunuzdan dolayı su buharını aşağıya bırakmasını sağlarsınız. Şöyle düşünün. Nasıl ki çamaşır iplerini düşünün veya herhangi bir ip düşünün. Orada yağmur yağdığı zaman sular birikir damlacık halinde, değil mi? Düşmez ama siz görürsünüz. Ne zaman siz o tele dokunursunuz veya ipe dokunursunuz damlacıklar düşer veya ağaç dalları. Orada damlalar düşmek üzeredir ama düşmez. Niye? Üzerindeki var olan ağırlık henüz onu oradan düşürmeye yetmediği için. Ama bir kuvvetle orayı tetiklediğiniz zaman ne oluyor? Damlalar düşüyor. İşte bulutu da böyle düşünün. Bulut tohumlama teknolojisini. Zaten bulut su yüklü, yani yağmur yüklü ama henüz düşürme seviyesinde yoğunlaşmaya ulaşmadığı için üzerindeki suyu atamıyor aşağıya. Biz de diyoruz ki işte bu ya bulut tohumlama teknolojisiyle onu tetikleyecek olan argüman ve silah bizdeyken, yani bir yöntem, bir teknik, teknoloji bizdeyken bunu şu an için kullanın. Çünkü ilerleyen her dönem için, yaza doğru gittiğimiz her dönem için su taşıyan bulut sayısı azalacak. İstanbul'a gelmemiş olacak bunlar. E o zaman senin olmayan bir bulut üzerine bulut tohumlama yapma gibi bir teknoloji kullanmana fayda var mı? Yok.
Çünkü sen bulut üretemiyorsun şu anda. Bizde bulut üretme teknolojisi yok. Bazı ülkelerde var. Anlaşır. Kiralarsa o teknolojiyi gelsin kursun, bulutu üretsin ve daha sonra yağmur yağdırsın. Ayrı bir konu. Bakın ne oldu? Bu teknoloji Türkiye'de ne zaman kullanıldı? bir. doksan dört doksan beş yıllarında. iki. Kadir Topbaş döneminde iki bin yedi iki bin sekizlerde kullanıldı. O dönemlerde direkt Türkiye'nin envanterinde olan bir teknoloji değildi bu. Amerika'dan uçakları kiralamıştık. Ve yıllık olaraktan da bunun kira maliyeti beş milyon dolardı. Hadi diyelim ki bugün de kiralama usulüne giderlerse, bizdekiler kendi e, cephaneyi kullanmazlarsa diyelim, depomuzdaki mühimmatı kullanmazlarsa diyelim, yine bir kiralama usulüne gitsek bile şu anki var olan bunun kiralama maliyeti yirmi milyon dolar. Yıllık, bakın yıllık. Öyle aylık veya tek kullanımlık değil. Müthiş bir avantajı olacak. Ne için? Barajlarımıza yağdırabilmemiz için veya ülkenin ihtiyacı olan bölgelere o suların ulaştırılabilmesi için yağmur sularının, yani buradaki barajların dolması lazım sonuçta. Yoksa ciddi anlamda kuraklık Türkiye'yi tehdit edecek. Bu zaten kuraklığın en ciddi belirtisi de İstanbul gözüküyor şu anda. Şu an bile en son programa gelmeden önce yine baktık meteoroloji durumuna. Orada ne oluştu? İstanbul hava sahasında yine bir boşluk var. Yani yine yağmur bulutları İstanbul'u es geçiyor. Demek ki buralarda daha önce biliyorsunuz, yani yaklaşık iki üç gün öncesinde bir paylaşım yapmıştık. Yani cetvelle kesilmiş gibi, jiletle bıçakla kesilmiş gibi bulutlar bir anda İstanbul üzerine gelmiyor. Ama onun hemen dış çeperlerinde bulunuyor. Yani demek ki bir sorun var. Bu sorunla alakalı çözümü, bu sorunu çözecek olan yöneticiler olduğu için onlara da sesimizi duymalarını rica ediyoruz. Sizler de elinizden geldiği kadarıyla sesinizi onlara duyurun. Suni yardım üretilebiliyor. Herhangi bir zarar da şu an için yok. Yani zararlı bir yağmurlama teknolojisi değildir. Yani ondan e, düşecek olan su damlacıkları kullanılamaz vesaire değil. O yüzden doğal, yani az önce dediğimiz gibi zaten su buharını serbest bırakıyor. Yağmur üretmiyor, su üretmiyor. Ya su buharını serbest bıraktığı için birikmiş olan o su da doğal olduğundan dolayı sorun yok. Ülkemizde kirli bir siyaset var demiş. Evet, sonuna kadar var. Vegana gireceğiz az sonra. İnsan sağlığına etkileri ve korunma yöntemleri nelerdir denmiş. Sanırım e, Tuncel Bengi kullanıcıdan az önce bu yağmur teknolojisiyle alakalı soruydu. Onu da bu şekilde yine cevaplamış olalım. Yani zararı yok, faydası çok. Çünkü bunu neredeyse bütün ülkeler kullanıyor. Özellikle Çin kullandı. İki sene önce Dubai'de kullanıldı. Bakın Dubai'de kullanıldı. Orada yağmur son derece sıcak bir iklim olduğu için orada kullanıldı bu.
Ee, Büşra Akdeniz, e, dün akşam bulutlar bir tuhaf, bulutlarda bir tuhaflık vardı ve ondan sonra rüzgar çıktı denmiş. Şimdi e, nereden yazdığınızı bilmiyorum. Bir de onu da belirtirseniz sevinirim. Evet, bu gibi e, bazı görüntüler oluyor. E, bize de ulaştırılıyor. İşte şimdi bir de şu da var. Şimdi meteoroloji konusu da teknik bir konu olduğu için genelde çoğu izleyici de bulutların hangi evrelerdeki görüntüsünün neye sebep olduğunu, onun hangi bulut sınıfı içinde yer aldığını bilmediğimiz için doğal olarak insanlar hemen bir korkuya kapılıyor. Ya falanca bulutun görüntüsüne ve şekline bak deniliyor. Burada bir gariplik yok mu deniliyor. Ama işte bununla alakalı teyitli bilgiyi alabilmeniz için meteoroloji sayfalarını takip edin. Meteoroloji sayfalarına ilettiğiniz zaman zaten hemen bunların teknik açıklaması o sayfalarda yapılıyor. Bu anlamda korkmamamızla alakalı da bir kanaat oluşuyor. Ama oralardan teyitli bilgileri almadan işte kulaktan kulağa dediğimiz sistemlerle o ona atıyor, o da ona atıyor. Bir bakıyoruz ondan sonra onu düzeltmekle alakalı hani klasik bir tabirdir bilirsiniz. Bir deli bir kuyuya taş atıyor, kırk akıllı çıkaramıyor. Niye? Çünkü o bir delinin atmış olduğu taş öyle bir taş oluyor ki o akıllılar sorunu çözeceğim diye kendilerini yırt, yırtınıyor. Ama çoktan o kirli bilgi de yayılmış oluyor. Siz de o kirli bilginin yayılmış olduğu her alana da ulaşamadığınız için yayılmaya da devam ediyor o kirli bilgi. Ondan sonra daha büyük bir kitleler halinde karşınıza geliyor. Sizin anlatım yapmış olduğunuz konu biraz azınlıkta kalıyor. Azınlıkta da kalınca sanki anlattığınız doğru yanlış gibi oluyor. Sonra bununla mücadele etmeye başlıyorsunuz. Ya bir durun, kendinize gelin, e, sakin olun vesaire demeye başlıyorsun ama insanımız tabii ki şu anda anormal dönemlerden de geçtiğimiz için hemen her yaşadığımız bir olayı da bir farklı anlam yükleme çabasına gidiyor. O yüzden bu gibi durumlarda her zaman için sakin olmaya gayret edelim. Hiçbir zaman teknik bir konuysa o konuyla alakalı uzmanlar kimse ondan bir açıklama bekleyelim. O sizi ikna eder veya etmez, o ayrı bir konu. Tabii ki de bunu tek bir kaynaktan teyit alma açısından söylemiyoruz. Güvendiğiniz, bildiğiniz, bu konularda teknik görüşüne biraz olsa itibar ettiğiniz kişilerden teknik analiz bekleyin. Ondan sonra o bilgiye biraz nasıl mesafeli olup olmayacağınızı tartmış olursunuz. Çok lodos var Ankara'da, yayın çok donuyor denmiş. Evet, şimdi bulunmuş olduğunuz dediğimiz gibi yerlerde sorun olabilir. Bu bizden kaynaklı değil maalesef. İşte sinyal böyle bir şey. Bak düşünün arkadaşlar. Şu an cep telefonunuzdan veya cep telefonu örneğini verelim. Cep telefonunuzdan bizi izliyorsanız cep telefonunuz kablosuz bir bağlantıyla hizmet aldığı için şu an telefonunuza gelen sinyalin frekans değerini biliyor musunuz? Gigahertz değeri. iki nokta dört gigahertz değeri, yani Wi-Fi'nin var olan e, yaymış olduğu frekans değeri bu. O nereden alıyor peki Wi-Fi bunu? Kabloludan veya siz direkt dışarıdan G S M üzerinden bizi izliyorsanız G S M'de de şu an dört G ile vesaire bakarsanız da dört G'de nereden baksanız bir gigahertz değerindeki bir frekans aralığındadır. Bakın rüzgar çıktı, lodos diyorsunuz, görüntü donuyor diyorsunuz. Ama HAARP'la sinyal yansıtılmasına inanan arkadaşlar oluyor. Niye? Çünkü bakın iklimsel koşullarda o ilerleyen sinyaller Muhale, hava muhalefetine uğradığı zaman dağılır. E nasıl olacak da o zaman bölgeye müdahale edecekler, fay hattını tetikleyecekler? Bunu siz düşünün. Bakın yaşadığımız bizatihi somut örnek üzerinden anlatıyoruz bunları. Yani HAARP denilen teknoloji, yani frekanssal teknoloji hiçbir şekilde deprem tetikleyemez. Tetikler diyen arkadaşlardan da diyoruz ki teknik çözümleme yapın. Bakın biz tetikleyemeyeceğiyle alakalı her türlü somut örneklerle bunu kanıtlıyoruz. Tetiklenemeyeceğine dair. Teknik anlamda açıklama da yapıyoruz. Örnek gündelik hayattan e, örneklerle de zenginleştiriyoruz bu konuyu. Ama diğer vardır diyen arkadaşlar bunu ne yazık ki teknik çözümlemeyle bizim karşımıza çıkaramıyor. Sadece kanaat belirtiyor. Falanca kişinin geçmiş zamanda yapmış olduğu söylemi, demeci bizim karşımıza kanıt diye çıkarıyor. Bu söylem ve demeçlerin hiçbiri kanıt değildir. Kanıt da olması mümkün değildir. Şimdi Sedat arkadaşımızın sorusu var. Diyor ki su ile ilgili çok fazla gündem göreceğiz. Zafer Bey diyor henüz yeni başladık. Uyarınızda haklısınız. Şikayet, yani uyarınızda haklısınız demiş. Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, Emel Hanım Kayseri'den bir sorusu var. Diyor ki hocam selamlar. Kayseri için bir tehlike var mı? on dört Mart neden sıkıntılı demiş. Az önce arz ettik. Sedat Bey'in bir devam eden e, katkıları var. Zaten ortam müsait burada. Düğmeye basılmış mı basılmamış mı alakalı diyor. Rüzgarı arkamıza alıp etkiyi arttıralım düşünmüş olabilirler diyor. Tabii böyle bir şey de var. Çünkü olan durumu da kullanıyorlar. Bunları her zaman için görüyoruz. E, gökyüzü kalitesi kötü iken afeti destekleyecek şeyler yapmış olabilirler mi denmiş Sedat Bey tarafından. Az önce onun cevabını verdik. Bunlar işte var olan frekanssal bir yöntemle olmuyor. Çünkü zaten atmosferik anlamda hava muhalefeti son derece bunu engelleyici. Bir kere zaten adı üstünde. Hava şu anda ona muhalefet gösteriyor. Yani frekanssal bir tetiklemeyle alakalı duruma hava muhalefet gösteriyor. Taşkıran Zeynal. O da demiş ki on dört Mart'ta deprem olacakmış denmiş. Keşke o kadar net bilinse bu işler. Nasıl ki dokuz Mart'la alakalı bir insanlara verilen bilgi vardı değil mi? Yanlış bilgi anlamında. dokuz Mart'ta da deprem olacak, dolunay vardı. Simpsonlarla bunu ilişkilendirdiler. Oldu mu bir şey? Olmadı değil mi arkadaşlar? Biz de hatta dokuz Mart'taki o Simpsonları geometriye üzerindeki bir teknik yöntemle çözümlemeye çalışan arkadaşlara da itiraz ettik. Dedik ki kullandığınız yöntem yanlış. Zaten o yöntemi kullansanız bile yöntemin çözümlemesiyle alakalı sonuç elde edeceğiniz siteye de yanlış veri girdiniz dedik. Kelimeleri yanlış yazdınız. Moonlight yazacağına moonlit yazıyor falan. Yani kendi istediği sonuca göre yazılar yazıldı oralarda hep. Ama bir şey de olmadığını gördük.
Şimdi evet, Behiye Hanım soruyor, diyor ki HAARP eğer kullanıldıysa vesaire diyor, devlet yöneticileri bunu nasıl fark etmiyor? Bundan nasıl haberdar değiller diyor. Son derece haklı sorular bunlar. Biz de aynı şeyi soruyoruz tabii ki. Çünkü ülkemizde biz bildiğimiz için söylüyoruz arkadaşlar. Ülkemizde ciddi anlamda HAARP teknolojisi denilen teknolojiyle alakalı bilgisi olan insanlarımız var. Yeterli konu, bu konuyla alakalı yeterli bilgi donanımına ulaşmış olan e, büyüklerimiz var. Kimse öyle Türkiye'yi sadece operasyona açık olan bir bölge olarak düşünmesinler. E, arada şimdi ben tekrar sorulara bakarken şunu da söyleyeyim ben. S S subaylarını hiçbir zaman unutmayın. S S subaylarını hiçbir zaman unutmayın. S S subayları çok aktiftir. S S subayları dünya ölçeğinde aktiftir. E, ülkemizde de aktif. Yani S S subaylarını unuttuğumuz süre boyunca pek çok yaşanan dünyadaki olayları tam anlamıyla anlayamayız. HAARP projesi yalan mı denmiş mesela Türkan, Türkan Hanım denmiş ki HAARP projesi yalan değil arkadaşlar. Yapmış olduğunuz neredeyse tüm zaten HAARP programlarında şunu söylüyoruz. HAARP teknolojisi yok demiyoruz. HAARP teknolojisi var. Ama ifade ettikleri gibi HAARP teknolojisinden çıkan frekanslarla deprem tetikleyemezler diyoruz. Bunun da örneklemesi veya kanıtı yani deneyi çok kolay. İfade ettikleri gibi U L F, E L F dalgalarıyla, frekanslarıyla bu olacaksa bizim iddiamız şu. Diyoruz ki bu tezi savunan arkadaşlar gelsinler, U L F ve E L F dalgalarını yani frekansı üretmek çok zor değil. Çok kolay. Getirsinler o frekans cihazını. Yaklaşık yirmi beş metre, elli metre öteye de içi boş bir kibrit kutusu koysunlar diyoruz. Frekansı açsınlar, o kibrit kutusu bir milim oynasın, kabul edeceğiz diyoruz. E bu kadar basit. Çünkü bakın az önce de söyledik, telefonlarımıza gelen sinyaller bile kat ve kat üzerindeyken mesela beni örnek alın. Ben şu an kapalı bir ortamda bulunuyorum ve yayını diğer kontrol etmiş olduğum cihazım da G S M üzerinden sinyal alıyor. G S M üzerinden aldığı için yani demek ki sinyal dışarıdaki baz istasyonundan önce benim bulunmuş olduğum mekandaki duvara, daha sonra duvarın içinden geçerek benim telefonuma geliyor. Yani cihaza geliyor. Demek ki burada binanın duvarına çarptığında o sinyal onların ifade etmiş olduğu gibi E L F, U L F ile bu oluyorsa ondan kat ve kat daha büyük e, yoğun frekans şu an benim telefonuma geliyorsa ve bu frekans ilk önce duvara çarpıyorsa e, o zaman bu binanın yıkılması lazımdı. Yıkılmasa bile sallanması lazımdı. Veya sizin de şu an evlerinizde bulunduğunuz veya iş yerlerinizde bulunduğunuzda G S M'lerinize gelen sinyaller aynı sinyaller, iş yerlerinizin veya evlerinizin, apartmanlarınızın sallanması gerekir. Sallanıyor mu? Sallanmıyor. E o zaman bu frekans nasıl olacak? Zaten şunu da söylüyoruz. Bakın bunlar bilimsel konular arkadaşlar. Yani teknik konular bunlar. Yer altına yani karaya, toprağa doğru bir frekans gönderemezsiniz. Toprak emicidir. Emici olduğu için istediğiniz kadar oraya yüksek voltaj, sinyal, frekans gönderin. Toprak bunu emer, pasifize eder. Ve hiçbir şekilde de o ilgili fay hattına zaten bir müdahalede söz konusu olmamış olur. Eğer olsaydı diyoruz böyle bir şey, O zaman e, fay hatlarının olmuş olduğu bölgelere düşen yıldırımlar zaten ister istemez bölgede depremleri tetikler diyorduk. E, buradaki var olan yıldırımın üzerindeki o yoğun voltaj, elektromanyetik değer, çünkü orada radyasyon getirmiş oluyor sonuçta. Şimdi bunlar bile oradaki fay hattını tetikleyemiyorsa U L F, E L F ile bunu yapıyor diye kabul edebilmek veya bunu yapıyor diye anlatmak pek akla yatkın değil arkadaşlar.